Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz trafik adabı. Trafik adabından altı tane sorumuz var. Şimdi ilk konulardan başlayalım. Trafik adabı nedir? Trafik adabı insanların trafikte kendisine ve diğer insanlara karşı davranışlarını şekillendiren kurallardır. Trafik psikologları insanların yaşam tarzı ile trafikte araç kullanmaları birbiriyle ilişkilidir diyor. Birbiriyle paraleldir diyor. Yani günlük hayatta sinirli bir insan trafikte de sinirlidir. Günlük hayatta hoşgörülü bir insan trafikte de hoşgörülüdür. Yani kişinin yaşam tarzıyla araç kullanması birbiriyle paraleldir. Trafik adabı ceza ve denetim korkusu olmadan yazılı kurallara uymamızı gerektiriyor. Yani bir kuralı sadece ceza yeme korkusuyla değil de kendi içimizden gelerek, kendi isteğimizle uygulamamız lazım. Bu yazılı kurallar için geçerli. Yazılı olmayan kurallarda da bunu uygulamadığımız zaman herhangi bir cezası yoktur ama toplum tarafından olumsuz algılanabilir. O yüzden yazılı olmayan kurallara da uymamız lazım. Yani yazılı olmayan kurallardan kastımız nazik olmak, kibar olmak, hoşgörülü olmak, anlayışlı olmak, sakin olmak. Bunlar da bizim yazılı olmayan kurallarımızdır. Ceza ve denetim korkusu olmadan yazılı kurallara uymamız gerekiyor. Kendi isteğimizle uymamız gerekiyor yazılı kurallara. Bir kural ihlali sonucunda sadece e, maddi ceza alacağımızı düşünmememiz gerekiyor. Manevi olarak da kendimizi suçlu hissetmemiz lazım.
Trafikte temel değerlerimiz var. Sorumluluk, kişinin kendi yetki alanına giren, kendi davranışlarının sonuçlarını üstlenmesine biz sorumluluk diyoruz. Bir aracı kullanıyorsak sorumluluk bize aittir. Araç kullanan kişi o sorumluluğu üstlenerek araç kullanması gerekir. Yardımlaşma, karşılıklı yardımda bulunmak anlamına geliyor. Olumlu bir trafik ortamı oluşabilmesi için insanların birbirine yardım etmesi gerekiyor. Yardımlaşmanın olduğu ortamlar daha sakin, daha huzurlu, daha stresten uzak ortamlardır. Hoşgörü, trafikte en fazla ihtiyaç duyduğumuz değer hangisidir diye sorarlarsa hoşgörü diyeceğiz. Trafikte en fazla ihtiyaç duyduğumuz değer hoşgörüdür. Yani trafikte istemediğimiz durumlarla karşılaşınca alttan almak, toleranslı davranmak, anlayışlı davranmak anlamına geliyor hoşgörü. Tahammül, insanların kötü ve güç durumlara karşı koyabilme, katlanabilme gücü olarak tanımlanıyor. İstemediğimiz şeylerle karşılaşınca tahammül etmemiz lazım, sabretmemiz lazım. Nezaket, nazik olmak anlamında, saygı ise insanlara karşı ölçülü ve özenli davranmak anlamına geliyor. Saygıyı önce bizim karşı tarafa göstermemiz lazım. Biz saygı göstereceğiz ki karşı taraf da bize saygı göstersin. Önce biz saygı gösteriyoruz arkadaşlar. Öncelik bizimdir. Feragat ve fedakarlık. Feragat, bir amaç uğruna hakkımızdan kendi isteğimizle vazgeçmeye biz feragat diyoruz. Yani hakkımızdan kendi isteğimizle feragat etmiş oluyoruz. Şimdi burada geçiş hakkı kimin? Dönel kavşaklarda geçiş hakkı dönen sürücünün demiştik. Dönen sürücü yani bir numara geçecek, arkasına iki numara geçecek. Ama şimdi bir numaralı araç kavşağa girmiş, tam dönerken sağ tarafına baktı. iki numarayı gördü. iki numaranın normalde yol vermesi lazım. Ama baktı ki bu adam çok hızlı geliyor. Sana yol vermeyecek. Sen burada durursun. iki numaraya yol verirsin. iki numara geçip gider. Sen de onun arkasından devam edersin. Bu şekilde hak senden yana olsa bile olumlu bir trafik ortamı oluşabilmesi için bazı durumlarda kendi hakkımızdan feragat etmemiz gerekebilir.
Sabır, kötü ve güç durumlara karşı koyabilmek anlamına geliyor. Aynı tahammül etmek gibi istemediğimiz durumlara karşı sabretmemiz lazım. Trafik kültüründe insanlar birbirini uyarması lazım. Herhangi bir hatayla, herhangi bir olumsuz durumla karşılaşırsak bunu yapan kişiyi uygun dille, nazik, kibar bir şekilde, hoşgörülü bir şekilde, sabırlı bir şekilde uyarmamız lazım. Uyarımızı bu şekilde bağırıp çağırarak yaparsak karşı taraf bunu anlamaz, olumsuz anlar. O yüzden uyardığımız kişiyi daha böyle güler yüzlü, daha nazik, daha kibar bir şekilde uyarmamız gerekiyor. Trafikte empati kendimizi karşı tarafın yerine koymak anlamına geliyor. Empati kendimizi başkasının yerine koyarak onun gözünden olayları değerlendirmeye biz empati diyoruz. Yani e, diyelim ki aracımızı bir yere park ettik. Daha sonra çekip gittik. Burada park ettiğimiz araç diğer insanların işte o yolu kullanmasına engel oluyorsa demek ki sen diğer yol kullanıcıları açısından empati kurmamışsın. Yani sen arabanı buraya park ettiğin zaman, şuraya arabanı park ettiğin zaman arabadan indikten sonra bir bakacaksın. Diğer insanların gözünden bir bakacaksın. Bu park olmuş mu? İnsanlara engel oluyor mu? İnsanlara zarar veriyor mu? Aracın burada durmasının diğer insanlar açısından herhangi bir sakıncası var mı diye onların gözünden bir düşünmeniz gerekiyor. Diğergamlık kendimizden çok diğer insanları, yani başkalarını düşünmek anlamına geliyor diğergamlık. Öfke güçlü bir husumet duygusu olarak tanımlanıyor. Herhangi bir haksızlıkla falan karşılaştığımız zaman insan ister istemez öfkeleniyor. Önemli olan öfkelenmek değil, öfkemizi kontrol etmektir. Öfke yönetiminin amacı nedir diye sorarlarsa kızgınlığa yol açan fizyolojik ve duygusal tepkileri azaltmak öfke yönetiminin amacıdır. Fizyolojik ve duygusal tepkileri azaltmak. Değiştirmek ya da yok etmek öfke yönetiminin amacı değildir. Öfke yönetiminin amacı fizyolojik ve duygusal tepkileri azaltmaktır, unutmayın. Bunu değiştirmek ya da yok etmek olarak görürseniz bunlar yanlıştır.
Öfkelendiğimiz zaman bu fizyolojik ve duygusal tepkileri azaltmak için neler yapabiliriz? Gevşemek için, dinlenmek için nefes egzersizleri yapabiliriz. Olumlu şeyler düşünebiliriz. Pozitif düşünebiliriz. Bizi öfkelendiren konuyu değil de daha farklı, daha güzel, daha olumlu konular düşünerek öfkemizi biraz olsun yatıştırabiliriz.